Bir taraftan girip öbür taraftan çıkacaksın. Benim babam aldı bile. Sükse süper.
Av Mevsimi sinemalarda.
Birlikte çalıştık, 2011 Uluslararası Yılın Ticari Aracı Ödülünü birlikte kazandık. Bu başarının şerefine tüm Doblo sahiplerine Fiat'tan hediye. Hemen Doblo'nuzla servise gelin, Motorola Bluetooth araç kitini güle güle kullanın.
Fiat.
Şimdi Milka çikolata keyfi daha yoğun, daha dolu dolu ve daha dayanılmaz. Şimdi Milka'nın karesi de var. Küçük bir parçasıyla Milka dünyasına.
Umarım beğenmişsinizdir.
Güzel araba. Ne kadar?
29.990 lira.
Ne?
Şaka mı bu? Hiç komik değil.
Dacia Duster'ı 29.990 liraya şimdi alın, Nisan'da ödemeye başlayın.
Cips keyfi en iyi Pepsi ile çıkar. Getir şeridi, kap Pepsi'yi. Boş yok.
Sükse'de film izlenecek. Benim babam aldı bile. Sükse süper.
Eski yıl bitiyor, yeni yıl geliyor. Evde fark arayan Digiturk'e geliyor. Eğlenceyi sevene, yenilik isteyene, Digiturk'ün yeni yılda bir sürprizi var. Eğlenceyi sevene, yenilik isteyene, Digiturk'ün yeni yılda bir sürprizi var. 9, 99, 9, 99.
Digiturk'ten 2011 sürprizi. Sadece 9.99'a ilk ay Lig TV dahil tüm kanallar açık. Üstelik iç kurulum ve uydu alıcısı hediye.
Eski arabanızı takasa getirin, yepyeni bir Toyota'yı götürün. Üstelik Mayıs'a kadar taksit ödemeyin.
Çıkarım senle her yola, Toyota.
Hayatın sırrı, hayatın ışığı gibi. Balparmak.